Alo babaanne.
Hı.
Tavuk yumurtadan mı çıkar yoksa yumurta tavuktan mı çıkar?
Bak şimdi, nereden çıktı şimdi bu?
Ya işte ben de onu sana soruyorum. Hangisi hangisinden çıkar?
İkisi de birbirine bağlı çocuğum.
Peki buzdolabından bir yumurta alsak, ısıtsak içinden civciv çıkar mı? Sıcak bir beze sarsak mesela.
Hiç olur mu öyle şey kızım?
Bence olur. Hadi gel bir bakalım.
Sen doymadın mı kızım?
Ya hayır, aklıma geldi işte. Hadi gel. Hadi ben düşürüp şimdi kırarım.
Hey Allah'ım. Aha kızım dur, dur tamam.
Hadi, hadi al çabuk alalım.
Dur bakalım. Oldu mu?
Oldu, süper oldu.
Of, nereye saklayacağım ki ben seni?
Dikkat et kırma ama, tamam mı?
Tamam, tamam.
Oldu.
Hadi al bakalım.
İnci neredesin?
Geliyorum Elif abla.
Babaanne biz birazcık dışarıda oynayabilir miyiz? Hava çok güzel.
Olur kızım, oynayın. Ama çok uzaklaşmayın, tamam mı? Montlarınızı da alın yanınıza.
Tamam babaanneciğim, sen merak etme. Montumuzu alıp kapının önündeyiz.
Ben de bu yumurtayı buraya koyayım. Sabah yeriz artık, vazgeçtim.
Hey Allah'ım. Bir alemsin vallahi İnci.
Nerede Elif abla? Kimse görmesin diye arka tarafa sakladım. Sen burada dur, tamam mı?
Hadi hızlı ol o zaman.
Tamam.
La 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 la. La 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 la.
İnci hadi şimdi yakalanacağız. Gidelim çabucak.
Tamam Elif abla. Elif abla çok heyecanlıyım. Ay filmlerdeki gibi çalacağız.
Evet İnci. İnşallah hata yapmam.
Elif abla peki nerede yapacağız?
Bilmem ki.
Çarşıya mı gitsek?
Yok olmaz orası İnci. Herkes bizi görür. O zaman planımız olmaz.
Tamam tamam merak etme başka bir yere gideriz. İnşallah her şey istediğimiz gibi gider.
İnşallah İnci, inşallah. Yusuf amca mutlu olsun diye her şeyi yaparız.